Şimdi canlar gelelim nemlendirici kısmına. Şimdi benim sürekli kullandığım nemlendiricim M I D'nin şu ve bu, e, böyle alerjik bir cildim olduğu için onun için özel bir, e, şey jel. Bu ikisini alamazsınız. Bu ikisini sadece Türkiye'de böyle sayılı bazı güzellik merkezlerinin anlaşması olduğu yerlerden kabin ürünleri olarak güzellik merkezlerinden alabilirsiniz. Yıllardır, senelerdir vazgeçemediğim M I D markası. E, tamamen tedavi edicidir. Bütün ciltleri biz bunlarla tedavi ediyorduk. O yüzden ondan asla vazgeçemem. Ama bana derseniz ki Sıla onun şeyinde bana bir şey öner, Kiehl's'in nemlendiricisi ve gözaltı kremini kullanıyorum. Bu ikili olarak, set olarak hem nemlendiricisi hem avokado özlü böyle gözaltı kremi şu anda çok güzel indirimde. Bir de zaten gözaltı olarak Olalap'ı kullanıyorum. Size sürekli gösteriyordum biliyorsunuz. Şimdi burada Kiehl's'in nemlendiricisini ve gözaltını bırakacağım. Çünkü çok ciddi bir indirime girmiş. Al- almak isteyenler için bırakıyorum.